Akın Akınözü Akın Süreyya Akınözü, yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan tarihinde Ankara'da doğmuş bir Türk oyuncudur. Kariyeri boyunca özellikle televizyon dizilerindeki rolleriyle tanınmıştır. iki bin on beş yılından itibaren Türk televizyon sahnesinde yer almaktadır. Hercai, Kaderimin Oyunu ve Tuzak gibi dizilerdeki performanslarıyla sadece Türkiye'de değil aynı zamanda İspanya, Latin Amerika ülkeleri ve Rusya gibi ülkelerde de tanınmıştır. Akınözü'nün hayatı, bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'da başlamıştır. Annesi ünlü oyuncu ve dublaj sanatçısı Özlem Akınözü, babası ise Tamer Akınözü'dür. Lise eğitimini T E T Ankara Koleji'nde tamamladıktan sonra yükseköğrenim için Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiştir. Kaliforniya Üniversitesi'nde uygulamalı matematik alanında eğitim almıştır. Üniversite yıllarında aldığı bazı dersler onun sanata olan ilgisini uyandırdı ve oyunculuk kariyeri için adım atmaya karar verdi. Türkiye'ye döndükten sonra İstanbul'da bulunan Craft Atölye'de oyunculuk eğitimi aldı. Televizyon kariyerindeki ilk adımını iki bin on beş yılında Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisiyle attı. Bu dizide Acemi Oğlan karakterini canlandırdı. Arkadaşlar İyidir dizisinde Yunus karakteriyle izleyicinin karşısına çıktı. Aslan Ailem adlı dizi ise bir Kore yapımından uyarlandı ve Akınözü burada başrolde yer aldı. Ayrıca Payitaht Abdülhamid dizisinin on yedinci bölümünde Ömer karakterini canlandırdı. Ancak en büyük tanınırlığı, iki bin on dokuz ila iki bin yirmi bir yılları arasında yayınlanan Hercai dizisindeki Miran Aslanbey karakteriyle elde etti. Akınözü, Hercai dizisinin İspanya'da büyük ilgi gördüğü bir dönemde, dizi kanalının düzenlediği halk oylamasında, M R Nova unvanını kazandı ve Ebru Şahin ile birlikte, en iyi çift ödülüne layık görüldü. Ayrıca, Premios Telenovelas España adlı televizyon ödüllerinde, en yakışıklı erkek oyuncu olarak ödüllendirildi. iki bin yirmi bir yılında başlayan Kaderimin Oyunu dizisinde üç çocuklu bir baba olan Cemal karakterine hayat verdi ve bu diziyle Latin Amerika ülkelerinde de tanındı. iki bin yirmi ikiden itibaren ise Tuzak adlı dizide rol aldı. Bu dizide Umut Yörükoğlu ve Çınar Yılmaz rollerini canlandırdı ve Rusya'da da tanındı. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında, Rusya'nın en büyük dijital platformlarından biri olan I V I'nin reklam filminde rol aldı.